Bu hükümetin dış politikasına dair bir betimleme, belirleme yapmıştım. Onunla başlamak istiyorum. İktidara geldiği günü milat kabul edersek, bugün gelinen nokta arasında bu dış politikayı özetlemek gerekirse, yılan takip etseydi bel kemiği kırılırdı. O kadar zikzaklı, o kadar hareket kabiliyetini zorlayan gidişler dönüşlerden ibaret bir şey. Anlaşılmayan bir şey var. Bu bizim dışımızdaki siyasal partilerin de neye karşı çıktığını anlamakta zorlandığımızı itiraf etmeliyim. Öfkeyle söylenen sözlerin mevhumu muhalifi ya da belki de alternatifi, yine bakıyorsunuz hükümetin çözüm diye getirdiği cılız, karşılıksız politikalarda saklı. Şimdi yeni dönemde komisyon sıralarında asker üyeler var. Muhtemelen kurmaydırlar. Ben rütbelerden anlamıyorum. O yüzden beni bağışlasınlar. Yeni dönemin uluslararası politika anlayışı şu. Böyle ajan provokatörler devri geçti. Yeni dönemde büyük devletler ve onların istihbarat örgütleri gelişmelere meyil veriyorlar. Yani hükümetin üst akıl, üst akıl deyip kuş mu deve mi neye benzediğini söylemekten özellikle imtina ettiği mesele var ya, emperyalizm diyelim, biz adını böyle kuralım. Onlar artık hükümet adamlarını satın almak ya da karar süreçlerine kendi bodrolu kadrolu adamlarını yerleştirmek falan, bunlarla uğraşmıyorlar. Daha makro ölçekli bir alan boşaltıyorlar, bir meyil veriyorlar, buna muhtedirler. Her şeyin artık oraya doğru akacağı fizik yasasına güvenip geri çekiliyorlar. Burada dirayet ne olabilir? Bunu görüp buna karşı durabilmek. Bunun yeter şartı ya da olmazsa olmazı ne? Kendi iç yapılanmanızı buna uygun bir şekilde tahkim edebilmek. Suriye bu asker ihracı meselesi, Somali'ye sadece asker göndermiyoruz. Şimdi Katar'la beraber bu iki yerde askeri üs kurma hazırlığımız var ya da başladık. Bunu koyun bir kenara. Şu doğruyla beraber her zaman hatırlayın.
Askeri olarak test edilmeyen siyasi güç, güç değildir. Hükümetin kabul ettiği bir bölge paradigması var. Dış politikada baz aldığı bir şey var. Dediğim gibi yılan takip etse bel kemiği kırılır ama yine de hiç taviz vermedikleri bir takım müstenitleri var. Yapmadıkları ama tek şey. Burada Suriye tezkereleri başta olmak üzere her tezkerede bir tevafuk mudur bilinmez ya da birçoğunda partim adına ben konuşmuşum ve birçoğunda dile getirdiğim bir şey var çözüm olarak. Bizim kendimize yeter bir ekonomik gücü olan bir ülke miyiz? Değiliz. Enerjide ağırlıklı olarak dışa bağımlı mıyız? Bağımlıyız. Üretim sektöründe kayda değer bir yer, bir hacim işgal ediyor muyuz? Etmiyoruz. İnovasyonda esamemiz okunuyor mu? Okunmuyor. Tarımda ne durumdayız? Bizim Konya vilayetimiz kadar olan Hollanda'nın toplam üretiminin 1/4 kadarını biz Konya'nın 10 katı toprakla yapamıyoruz. Türkiye Türk propagandası yapmaya gelince, hamaset yapmaya gelince iş kolay. Ver gazı gitsin, çal mehteri yürüsün. Ama rakamların dili acıdır fakat gerçektir. Bakıyorsunuz bunlar da nal toplamakla meşgulüz dünya klasmanında. Birisi çıksın desin ki biz sadece tohum istilasına tarımda şöyle bir milli duruş sergiledik ya da buna niyet ettik desin. İnanın tarımın, tohumun, beslenmenin, gıdanın emperyalist ilgi alanlarında teşkil ettiği yeri bilen bir anti-emperyalist olarak sonsuz şükran duyacağım. Millilik dedin mi buralardan arkalarına bakmadan bir firar etme anlayışı var. Millilik dediğinizde kendi doğal enerji kaynaklarımızı verimli bir şekilde kullanmak, bu ülkenin taşına, toprağına, hani o bir tek çakılı için dünyaları feda ederiz dediğiniz şeyleri gelişmiş batılı kapitalist ülkelere HES olarak, maden olarak, içinde hırsızın millisi, gayrimillisi olmaz ama hadi ona da diyelim ki bu para burada kalacak diyeceğin bir tane milli şirket yok. Arkasında uluslararası sermayeler bu ülkenin toprağını, deresini, doğal kaynaklarını onlara peşkeş çekiyorsunuz. Dolayısıyla Bu savaşı isteyen, bütün yorumlarda eksik kalan yolu bu, yönü bu. Bu savaşı isteyen öncelikle Türkiye'deki büyük sermayedir. Bunu dile getiren olmadı. Büyük sermayenin yapısını ayrı bir tartışmanın konusu, fakat şu özelliğini hemen söyleyebiliriz. Artık bir sermaye transformasyonu gelişiyor bu ülkede ve savunma sanayi, savaş sanayi diğer tüm sektörleri geride bırakacak bir büyüklüğe geliyor. Bu millisini yapıyoruz derken eğer aklımızla alay etmiyorlarsa dışarıya daha çok bağlanmanın yapı taşlarını döşemekten başka bir seyir izlemiyor. Ne olabilirdi? Bunun bir tek yolu vardı. Hükümet bu yol hariç geri kalan her yolda ısrar ediyor. Defalarca söyledik. Suriye meselesi için de altın bir anahtar, Irak içinde, İran'la ilişkiler içinde, Rusya'yla ilişkiler içinde, hepsi için altın anahtar. Test ettiğinizde bir tek bu bütün maniyaları rahatlıkla aşabilen bir özelliğe sahip. Nedir o? Bölgeye demokratik bir teklif sunabilmek. Bölgedeki çatışma alanlarına demokratik bir teklif sunabilmek. Bu da şu değil. Hani bir mektuba demokratik bir şeyler yazıp bir ihale teklifi gibi vermek değil kastettiğim. Daha önce yaptığım bir konuşmada kime teklif edeceğiz diye soran vekiller oldu. Bu şu, kendi iç demokrasinizi güçlendirmek, bununla model olabilmek. Sen askeri enstrümanlarla ne Rusya'yla savaşabilirsin, yarışabilirsin, ne Amerika'yla. Vazgeçtim, sen IŞİD'le savaşamıyorsun. ÖSO ÖSO deyip allayıp pulladığınızın hepsi arazi oldu. Eğer askeriyede olsa hepsinin firarı yazılacaktı. Niye bu halklardan gerçekleri saklıyorsunuz? Ortada ÖSO yok. Yarısı IŞİD'e asker yazıldı. Yarısı sizlerden para alıp firar etti. Geri kalanı da suç örgütü niteliğinde, çeteleşme niteliğinde olan yapılar. Orada çatışan düzenli Türk askeri birlikler. Güya bu akıl, hani bu cin akıl sizden başka kimse de yok. Efendim biz yapmadık, Miki yaptı. Çocuklar bile buna inanmıyor artık. Orada savaşan Türk askeri, dolayısıyla hayatını kaybeden, üstelik ne uğruna olduğu belli olmayacak, sonunda ne geleceği belli olmayacak bir amaç uğruna yıllar yıllar sonra bir genelkurmay başkanı şu cesareti gösterebildi. Korkarak Ya aslında bizim Yemen'de ne işimiz vardı, bunu sorgulamalıydık dedi. Üstünden bir asır geçmiş, daha yeni titrek bir sesle söylenebiliyor. Siz savunma fonunu, askeri harcamaları kamusal denetim alanının dışına çıkardığınız zaman bizzati askeri faaliyetleri bir milliyetçi hamasetle toplumun denetiminden kaçırdığınız zaman ancak iş işten geçtiğinde toplum reaksiyon gösterir. Nedir o? Allah korusun büyük can kayıpları olur. O zaman bu halk sorar, ya biz burada kimin için ölüyorduk? Bizim Elbap'ta ne işimiz vardı? Kilis'le Elbap arasında ne kadar yer var? Oradaki milli çıkarımız ne? Çıkıp bu logaritmayı şu millete izah edecek içinizde bir tane personel yok. Bu sizin yetersizliğinizden ya da acemiliğinizden de kaynaklanmıyor. Çünkü böyle bir izahı yok. Ne diyeceksiniz? Başkasının değneğini orada sallıyoruz diyemeyeceğinize göre bunun dışındaki her açıklama gerçekle uzak yakın temas etmeyen bir açıklama. Demokratik teklif, demokrasinizle örnek olarak Amerika'nın bölgedeki etkisiyle de, Rusya'nın etkisiyle de, İran'ın etkisiyle de, İsrail'in etkisiyle de yarışabilirsiniz, savaşabilirsiniz. Bakın bizde bu coğrafyadaki savaşlar ne savaşı? Öncelikle İslam'ın iç savaşı. Bunu burada söyleme cesaretini gösteren bir kişi çıktı mı? Lafı ortada kuyu var, yandan geç, dolaş, dolaş, dolaş. Yürüyen İslam'ın iç savaşı, yürüyen mezhepler savaşı, inançlar savaşı. Ama buna meyil veren kim? Batılı emperyalist güçler. Peki neyle örnek olabilirdiniz? Bakın kardeşim, biz de Alevi ve Sünni itikadı bir arada barış içinde ve kendisi olarak ve kendisi kalarak yaşayabiliyor. Biz bunu hukuken ve cari bütün kanunlarla ve ülkedeki iklimle teminat altına alabildik. Hristiyanlarımız da emni eman içinde, Yahudilerimiz de emni eman içinde, Alevimiz de Sünnimiz de. Gücünüz bir tek buradan gelebilirdi. Bölgeye o zaman söylediğiniz sözün bir ağırlığı olurdu. Şimdi el atınan gerdeğe gidiyorsunuz siz. Askeri gücünüz mü var? Hangi envanterle övüneceksiniz? NATO ordususunuz, bitti gitti. NATO ordususunuz. Geri kalanı propaganda. Yani NATO'nun hakim gücü vananızı keserse şu an itibariyle bir hiçsiniz. Bu ordunun yarısı terörist çıktı, felç oldu.
Daha denetleyemediğiniz, alan açtığınız, zemin sunduğunuz yerleri de hiç konuşmuyorum bile. Onun için böyle asker göndermek, askeri üs kurmak falan bunlar maliyetli işler. Ülkedeki sermaye yapısını da savunma sanayine ağırlık verecek şekilde yukarıdan aşağı bilinçli bir şekilde transforme ediyorsunuz. Fakat bütün bunlar bu ülkeye büyük toplumsal maliyetler oluşturacak şekilde sonuçlanacaktır. Nedir? Hem maddi maliyetler hem Orta Doğu'da El Bab'a mı girdiğiniz, Rakka'ya mı girdiğiniz, Afrin'de mi durduğunuz sorusuna verilecek cevap bile kendi içinizde Sivas'ı, Çorum'u, Maraş'ı, Diyarbakır'ı, Hakkari'yi, İstanbul'u ve bunun dengelerini ve bundaki barışı, bundaki gerilimleri değiştirebilecek güçte ve hüviyette. Var mı sizde bunu akıl edecek bir, hesap edecek bir akıl? Yok. Çünkü olduysa da burada çıkıp duymadık. Bir Davutoğlu avazeyi cihana salmıştık, kapalı bir oturum yaptık. 1000 atlı akınlarda çocuklar gibi şendik dedi burada kapalı oturumda. Bıraksan Emevi'de gerçekten kaça kaça gidip namaz kılacaktı. Şimdi yerler esiyor yerinde. Burada o dış politikaya ait şeyler söylediğim zaman biz burada muhalefet sözcüleri eskaza Menderes'e laf ettiğinde hükümet bize sataşma var diye söz alıyor. Davutoğlu'na bu kadar laf söyledik. Tam naçar kalmış. Buradan bir kişi dedim ya hiçbiriniz söz almıyorsunuz. Başbakanımıza sataşma var diye. Grup başkan vekili dedi doğru söze ne denir? Şimdi dolayısıyla hayır Sayın Bakan'a sırtımı dönmüş olmayayım. Ağırlıklı olarak ona hitap ediyorum. Çünkü katılım az. Dolayısıyla bu emperyalizm güzel tarif etmişti. Sizin bir tane ihraç malınız var, o da ordunuz demişti. Yapılmakta olan bu hamasetten arındırın. Yapılmakta olan iştir. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararı falan işin süsü nakışıdır. Ama nakış işlemeyi biliyorsunuz diye her yere iş işlemeyin diyen de bir Anadolu sözü vardır. Bu meclisi, bu halkları, bu inançları bu kadar da yok saymayın. Bu kadar da biz her türlü bölge dengeleriyle oynayacağız. Açık sinir uçlarına bilip bilmeden, sonunu hesap etmeden dokunacağız ve buralar sabit kalacak. Bunu demeyin çünkü büyük bir toplumsal kargaşa ve Allah korusun kaos olarak hepimiz bunun bedelini ödeyeceğiz.
Ama bunun böyle olmadığı zaman zaman inançlar hakkında, inanç özgürlüğü hakkında açığa çıkan bir lapsus olarak zaman zaman da kör göze parmak olarak söylenen nefret söylemlerinde kendini ele veriyor. Sayın Bakan, hem bu ülkenin gedikli mi denir, deneyimli savunma bakanlarındansınız. Hem meclis başkanlığı yaptınız, şimdi de Milli Eğitim size emanet. İyi kötü de bir mesaimiz var, şahsiyetiniz hakkında menfi olmayan fikirlere sahibiz. Bu akşam bu ülkede 3000'e yakın öğretmen evinde yas var. Bunu mutlaka biliyordursunuz. Bunun yarısından fazlası Eğitim Sen üyesi. Bunların çocukları, benden duymuş olun, hepinizin vicdanına seslenmek istiyorum. Bunların çocukları, bunların aileleri artık geleceksizleştirildiler. Artık nana muhtaç haldeler. Kendine yeter birisi öğretmenlik gibi çok düşük gelirle yapılabilecek ve idealist düşüncelerle yapılabilecek ancak bir mesleği yapmazdı başka bir seçeneği olsaydı, inanın. Siz bunların hepsini ekmeksiz, aşsız bıraktınız. Mazlumun ahı devirir şahı demişler. Sadece bir an için, ki hiç inanmıyorum, birçoğunu tanıyorum. Kendi akrabalarım var. Bir gün kapınıza gelmedik bunun için. Birçoğunu biliyorum. Bu kanun hükmünde kararnamenin kapsamına girmeyecek konumda insanlar, çocukları hepinize sabah akşam beddua ediyorlar. Eğer bu istihkakınız doluysa dönsün kendilerine çarpsın. Ama değilse hepinizin akıbeti için ancak veil diyebiliriz. Yani bundan kendinizi alıkoyun. En iktidar yanlısı kalemler bile kantarın ucunun kaçtığını düşünüyorlar. İbrahim Kaboğlu'nu bu memlekete ne bölücü, ne cemaatçi, ne başka bir şeyci olarak yutturamazsınız. Dünyanın bütün gayretlerini bir araya getirseniz buna inanacak, kendi meclis grubunuzda bir kapalı oylama yapın. Eğer dörtte birini inandırırsanız geri kalan hepsini dağıtın. Bu ülkenin ziyası hamuş oluyor, ışığını söndürüyorsunuz. Öğretim üyesi sizden olmayabilir. Ne var bunda?
Size çok karşı da olabilir. Siz bu ülkenin sahibi misiniz? Zilullah fil alem misiniz? Kendinizi Allah'ın yeryüzündeki gölgesi mi sayıyorsunuz? Nizam-ı mülk müsünüz? Nesiniz siz milletin ekmeğiyle bu kadar oynuyorsunuz? Onların çoluk çocuklarının ne suçu var? Bir an için hepsini suçlu kabul etsek onları rızksız, nana muhtaç bir vaziyete nasıl getirirsiniz? Evinizde nasıl uyursunuz? Çocuğunuzu nasıl seversiniz? Bunun ahı size yeter. Fazlaca bir şey söylemeye gerek yok. İç barışa dönük bir şey söyledim. Bölgeye ancak demokratik bir teklif sunarak İran'da, Irak'ta, Suriye'de, bölge halklarında bir saygınlığınız olması için şunu diyeceksiniz. Bakın kardeşim, biz kendi Kürdümüzle, kendi Alevimizle, kendi Hristiyanımızla, Asürümüzle, Süryanimizle, Ermenimizle, Ezidimizle barış içinde bir arada yaşıyoruz ve haklarını teslim ediyoruz. Ama ağzınızdan dökülen kibir, biz ana malı sermayeyiz, onlar da bizim faizimiz. En sevimli lafınız, onlar bizim zenginliğimiz. Zenginlik demek faizdir. Yani biz ana parayız, onlar da bizim faizimiz. Bununla gidilecek bir yer yok. Size dilenecek olan sadece şudur. Serhoşlar için söylenir. Elle